Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Stoneblock'un yeni bir bölümüne hoş geldin. Öncelikle yaptığım şeyleri göstermekle başlamak istiyorum. Şimdi ben buradan biraz kazdım şöyle dümdüz. Bayağı bir dungeon mancın var buralarda. Şöyle bir yer var. Buranın içine girmedim. Direkt üstünden geçtim galiba. Ve Nether'a ulaştım. Nether'dan sonra da End var. Ama şu anlık orası öyle. Burayı yaptım. Burası güzel oldu. Şu Compact Storage Controller var. Normalde bunun ismi şeydi. Storage Controller. Gene Storage Controller'dı. Şimdi şurada mesela burada 39 tane elmas bloğu var gördüğünüz gibi. Aldım ben bunu. Buna sağ tık yaptığımda artık böyle oluyor. Ama bunu şöyle iki tane aleti var. Bunlardan yapmanız gerekiyor. Şöyle mesela bunu seçiyorsunuz. Mesela bu Remote Drawer diyor. Bunu sağ tık yaptığınızda şöyle Action Add dediğinizde ekliyorsunuz ve bunun hepsini tanıtmanız gerekiyor böyle. Diğer serideki gibi değil bu. Değişmiş yani bu mod. Ama çözdük, bir sıkıntı yok. Şununla da alıp almamasını kilitlemeye falan sağlıyorsunuz şu alette de. Göstereceğim burada bu kadar. Sonra ben şuraya doğru giderken, şuraya doğru kazarken, şuraya doğru. Burada durduk yere tavuklar meydana çıktı abi. Bilmiyorum neden oldu bu ama tavuk var artık burada. Bunlar biraz besledim. 3 tane falan da çoğalttım yani. Şu yumurtalarda ha böyle attım, bazısından da böyle yumurta çıktı. Şuraya da compact driver'lar koydum. Burada gene compact driver. Şurayı da böyle bir alan yaptım. Boiler Botania'dan bayağı bir şey ektim. Kelp yetiştirmeye başladım. Şu kelplerden. Hatta alayım biraz şunun hepsini. Şimdi bu kelpler bir olayı var. Onun neye yaradığını göstermek istiyorum birazdan. Ama şu şeyi çekmem lazım benim tavuğu oradan. Çıkmayın, çıkmayın. Neyse dur dur. Tohumu alayım da onları bir içeri atayım ben. Bunlara bir yer yapmak lazım. Yoksa bunlar böyle ayak altında sürekli dolanırlar. Hiç hoş değil. Onu sonradan ayarlayacağım ben. Dursun şimdilik. Şimdi şunu ısıttığınız zaman, bakın şu kelpleri ısıttığınız zaman bize şöyle bir şey veriyordu, hatırlıyorsunuz. Nerede o? Bakayım bir. Şu. Dyed Kelp diye bir şey veriyordu. Bununla da şöyle bir şey yapılıyor. Şöyle bir şey yapılıyor. Magical Belt diye. Şimdi bu ne işimize yarayacak bizim? Bu bayağı kullanışlı bir şeymiş. Benim bayağı hoşuma gitti. Mesela diyelim ki şuraya kaldırdım bu arada. Buraya başka bir sistem kuracağız. Hatta şimdi biraz onu kuracağız. Şurayı şöyle bir açayım. Şimdi gördüğünüz gibi şuraya bir tane shaft koyayım ben. Şuna bağlayayım. Ve şuraya bağlayayım. Şimdi bu shaft'ı sadece chain ile yönetmeyebiliyoruz. Bunun şöyle bir olayı varmış. Bildiğiniz belt oluyor. Yani bizim diğer serideki beltlerle aynı olay oluyor yani. Bu bayağı güzel bir şeymiş. Bunu sevdim. Bayağı hoş. Şimdi biz buraya, ben bunu kayıt arkasında ayarladım. Şuraya da yazayım. Create'den Fluid Tank ve Steam Engine yapacağız. Yani buharla kinetik enerji elde edeceğiz. Şuradaki mesela Water Wheel'le kinetik enerji elde ediyorsak burada. Burada da buharla kinetik enerji elde edeceğiz. Ben bunun bütün gereksinimlerini yaptım. Fluid Tank, işte Steam Engine ve Shaft'la oluyor. Bir de Magical Pump lazım. Ayrıca bir de dur bakayım onu da atmışımdır şuraya. Fluid Pipe lazım. Ve diğer gerekli olan şeyler işte. Hepsi aynı neredeyse. Şimdi bunu nasıl kuracağız peki? Şimdi ben bunun bir kuruyum şöyle yavaştan.
Şöyle yapsam. Steam Engine'leri tak bakayım bir. Çok mu ileride oluyor? Shaft'ı koyduğunuzda bu şöyle bir şey oluyor. Göstereyim bak hemen. Aha böyle bir şey oluyor. Şöyle yapsam. Heh, şöyle iyi gibi. Çok ileride oluyor. Bir tık daha geriye kurarsam okeyiz. Şöyle. Ve artık birçok şeyimizde bunu kullanacağız. Bu bayağı verimli çünkü bu alet. Şimdi Steam Engine'lerimizi takalım. Bunların kollarını da shaft'larla takalım. Ama böyle taktığımızda olmuyor. Şöyle, şöyle olması lazım. Şöyle tamam. Evet, bağlandı birbirine. Çıkıyor musun? Tamam, çıkıyorsun. Şimdi bu alet için ne gerekiyor biliyor musunuz? Bu alet için bu arkadaş diyor ki bize ben suyla çalışırım. Bunun altına da hatta şöyle bir şey yapmamız lazım. Onu da yapalım hemen. Şurayı açıyoruz. Bunu ileride güçlendirebiliyoruz ama şu anlık campfire'lara çalıştırabiliyoruz bunu. Steam enerjisi istediği için, yani suyu buhara çevirmesi için aşağısından ısıtmamız lazım. Gördüğünüz gibi bu zaten multi block bir alet. İki tane engine takılı diyor gördüğünüz gibi. Şimdi pipe takmamız lazım. Magical pump. Magical pump. Magical pump. Magical pump'ı nasıl yapacak? Şimdi buradan şu alet şöyle olduğunu varsayalım. Ama bizim buraya şey koymamız lazım. Gearbox. Şöyle bir tane gearbox koydum buraya. Bu shaft'la şöyle gelecek. Shaft'la bunun böyle bu şekilde gelmesi lazım. Ama bir dursun. Önce şuranın sistemini bu kuralım. Şimdi burayı nasıl yapabiliriz? Burayı şöyle açsam, tamam mı? Şimdi bunu şeysi yetmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bunu direkt buraya bağlayıp hem suyu çektirip bir kere güç verip kendim elimle sonra kendisi çalıştırabiliyoruz ama gücü yetmiyor bunun kendisinin. Bunu dişliyle büyük küçük kombinasyonu yapmak lazım. Şimdi şöyle yapıp ve onun için de şöyle bir şey yapmam lazım benim. Şöyle yapsam. Evet, böyle olabilir. Bir bakalım. Şimdi şurayı da açıp şöyle şuraya da su koysam. Bir su alıp gelelim. Şimdi şuraya bir su. Şuraya da bir su. Şu Enderman'i öldürmek istiyorum. Enderman'i öldürmek istiyorum. Enderman kolay bulunmuyor. Tabi önce o beni öldürmezse. Hayır, ölmek istemiyorum. Tamam, Enderman'i öldürdük. Şimdi patlamadan öldürürsem her şey güzel olacak. Tamam, bunu da öldürdük. Bir canımızı fullleyelim. Enderman'e Ender gözü düştü mü? Düşmemiş. Boş boşuna oldu her şey. Toprağı almış ya gerizekalı. Ben de diyorum oradaki toprak nereye gitti? Var mı burada başka yaratık? Şurayı kapatabilirim artık. Buranın aşağısını kapatıyorum. Şu küçük zombiler var ya, çıkıyor oradan yoksa. Her neyse, nerede kalmıştık? Şurada çekim işlemini bu şekilde yapacağız, çekim işlemini. Şuraya da bir tane şunu cam haline getirsek desem. Şunu da neyse bağlayamıyoruz artık. Neyse, bu şekilde olacak. Umarım çeker. Çeker herhalde ya. Şurayı da açacağım biraz. Burayı da açmamız lazım. Şimdi buradaki dişli büyük olmak zorunda. Yani benim şuradan şaftla gelen dişlim, şunu koymayacağız. Her türlü büyük olmak zorunda. Şurayı biraz açacağım. Daha sonra kapatırız. Düzenleriz buraları. Şöyle büyük olmak zorunda buradaki. Büyük olduğunda peki çalışacak mısın sen? Dur bakayım bir.
Şu an direkt çalışır mı acaba? Deneyelim. Bunu bir crank'le bir güç vereceğim kendim. Şu an çekmiyor bakın. Çünkü yönü değişmiş. Şunu şöyle yaptığımızda çekecektir. Evet, çekiyor şimdi. Şöyle birazcık güç vermem lazım bu alete. Şu an su gidiyor. Evet, artık kendi kendine çalışabilecek bu alet. Umarım. Bakalım bir. Evet, şu an çalışabiliyor. Bunu güçlendireceğiz. Ama şimdi değil. Tamam. Evet, çalışıyor. Şimdi hadi bakalım şu arkadaşı bağlayalım bir. Biz bunu crushing yapacağız biliyorsunuz. Şöyle direkt bağlayabilir miyiz seni? Peki şöyle yapsak direkt bağlanırsın bence ve evet, çalışmaya başladı gördüğünüz gibi. Bir önceki bölümde çalıştıramamıştık bunu. Artık crushing'imizi rahat rahat yapacağız. Ama ben bunu crushing'i bir yapalım da sonra ben orayı biraz güçlendirmek istiyorum. Farklı bir şey yapacağız. Bize ne lazım? Stone lazım biraz. Stone'lar nerede peki? Ya şu şeyi yapabiliyor muyuz ya? Scanner. Stone scanner. İki tane Ender Pearl lazımmış. Ender Pearl yok değil mi o kadar bizde? Ender Pearl nasıl elde edebiliriz? Endstone'dan çıkıyormuş Ender Pearl dediğine göre. End Chase'inden de çıkıyormuş. Tamam, Ender Pearl'ü ben gerekirse bir sonraki bölüm gider kazarım. Oradan buluruz artık, yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan iki tane bundan. Crushing nasıl yapılıyordu? Crushing Wheel. Tahta. Öyle mi? Normal tahta. Hadi bir yapalım bakalım bunu. Bunu nasıl yapalım? Bak şunu bir değiştirelim, tamam mı? Şunun bir kurulumunu değiştirelim. Aşağı, sol, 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 aşağı, sol, sol, sol. Ne koyabilirim? Yani bir barrel olabilir. En mantıklısı. Chest açılmaz çünkü. Şuraya da bir tane barrel koyarsak eğer burası olacaktır. Bakalım bir yerleştirelim istediklerini. Ortaya stone'du. Etrafına tahta. Sonrasında da andesite alloy'lar dizeceğiz. İstediği bunun böyleydi galiba. Ve çalıştı, evet. Evet. Gördüğünüz gibi devasa bir crafting table'ımız oldu. Crushing yapıyor şu anda bize bu alet. Evet. Mükemmel ya, güzel. Ve orası da şeye gitti. İki tane mi yaptım, bir tane mi? Aa, iki tane yapmışsın direkt, tamam. Ve Crushing Wheel görevi bitti. Güzel. Bu Crushing'i kuracağız ama şimdi değil. Daha farklı bir şey yapmak istiyorum çünkü şu anda. Şimdi Rotation Speed diye bir şey var. Biz bunu yapacağız. Bu şart yani bize her türlü. Bunu yapmamız lazım. Ama bunu yapmamız için bizim bu aletlerden yapmamız lazımmış. Nasıl olacaksa. Şu. Evet, bu. Bunu yapmamız lazımmış. Elektron tübüm var. 3 tane yapmam lazım bundan. Brass sheet. Brass'ım var mı? Brass'ım vardı benim. Ben ısıtıyordum hatta brass. Evet. Brass ısıtmışım. Şuradaki sheetleri alayım. Burada sheet yaptım biraz.
Aa, bunu yaptım bir de. Bunlar da şu arkadaki sistem var, oraya bağladım. Şu 16 tane sheet yaptıralım buna. Şu aleti buraya koydum. Burada kullanıyorum şu anda. Şöyle. 2 tane sheet oldu bile. 4 tane sheet lazım buna. Hadi bir tane daha yap. Şimdi şundan bir tane Andesite alloy mu yok? Şöyle biraz alayım. Şundan bir tane. Ve evet, bunu yaptım direkt. Bu alet nasıl çalışıyormuş onu bilmiyorum ama bir depot yapalım. Bunu direkt yapabilirim zaten depotu. Şimdi sen nesin? Bakalım bakayım sen nesin? Böyle bir şey. Şimdi bir şey yanlış yaptım fark ettim. Bundan 3 tane yapmama gerek yok. Ben bundan 3 tane yaptım ama gerek yok. Bunları şöyle atıyorum. Bana bir tane hopper lazım. Hopper da şurada vardı galiba, evet. Şimdi bu hopper ile ne yapacağız? Şimdi ne diyordu bunun ilk başında? Bir tane diyordu şundan. Hatta bakalım bir nasıl yapılıyormuş o. Bak ne diyor? Bir tane küçük, bir tane büyük, bir tane de şey Iron Nugget. Iron Nugget'ı alalım şöyle. 4. Hadi 3 tane. Tamam. Şimdi bana ne lazım? Hopper lazım. Hopper'ı aha böyle koyuyoruz. Ondan sonra Iron Sheet, şu sheetlerden de 3 tane. 3 tane yapacağım çünkü lazım olur daha sonrasından diye. 3 tane bundan. Onları şöyle atıyorum. Bunlar artık lazım oluyor diye. Yanımda bulunsun diye. Bir de büyük cogwheel'lar olması lazımdı bende. Nerede onlar? Ha, onlar da burada. Bundan da 3 tane. Şimdi bunu da çantama atayım. Şimdi ilk başta gold'u buraya atıyorum. Tamam mı? Sonra buraya bir tane cogwheel koydum. Gördüğünüz gibi bakın. Bu bunun içine yerleşti. Şimdi bunu çevirdim. Ama olmadı gördüğünüz gibi. Çünkü diyor ki next deploy. Şimdi bunu gene koydum böyle. Şimdi bunun içine bu büyükten koydum. Tekrar çevirdim. Ve gördüğünüz gibi biraz daha değişti. Şimdi son olarak bunun içine bir tane Iron Nugget koyup çevirdiğimde ise bam, oldu işte. Aa, olmamış. Next deploy cogwheel. Oha, kaç tane gerekiyor lan buna? Neyse, cogwheel atalım bir daha. Şimdi ne istiyorsun? Large cogwheel istiyormuş şimdi de. Onu da attım. Bayağı zor bir aletmiş yapılması. Şimdi Iron Nugget istiyormuş. Iron Nugget'ını da atalım. Evet, sonunda bitti. Bunu da kıralım. Ben bunu daha sonra bir yerlere yerleştiririm. Şurada dursun şimdilik. Ben de diyordum ki 3-5 tane yapayım yapmışken. <laughs> Öyle kolay değilmiş yani. Şimdi peki biz bunu neden yaptık? Biz bunu yapmak için yaptık. Çok basit. Ve rotation. Bu o kadar güzel bir alet ki. O kadar güzel bir alet ki. Anlatamam. Şimdi dur bakalım bunu nasıl yapabiliriz? Dur bakalım, dur bakalım bunu nasıl yapabiliriz şimdi? Şuraya mı koysak? Şuraya koymam lazım ki işe yarasın. Bir durdur bakalım bunu. Tamam, bir durdur bakalım. Biz şuradan çıkanı hızlandırmak istiyoruz. Buradan nasıl çıkıyorsun sen? Şöyle çıkıyorsun değil mi? Tamam.
Şimdi şunu şöyle koyarsam artık düzgün oldu mu? Olmuş sayılırsın. Tamam. Bu şekil. Şöyle şuraya şunu koyarsam her şey tamam olabilir. Şimdi şunu gene taşıyacağım şuraya. Şimdi bana bir tane cogwheel lazım. Cogwheel wrench. Küçük cogwheel. Şimdi cogwheel'la bu nereden geliyor? Bu şuradan geliyor. Önce bunu bir getirelim şuraya. Şuraya büyük. Her türlü büyük olacak. Şuraya bir tane cogwheel. Ve tamam oldu burası. Şimdi biraz döndüreceğim bunu. Bir tık. Çok değil. Şununla biraz döndüreceğim. Döndüremiyorum. Çünkü şeyin ucu bağlı ya. Şu şeyi bağlı ya şurası. Orayı kırmam lazım iki etapta. Şimdi biraz döndüreyim. Ha şey yönü değişmiş. Tamam. Çalışmaya başladı. Evet, çalışmaya başladı. Tamam, çalışıyor şu anda. Şimdi bunu şunun sayesinde hızlandırabilmeyi umuyorum. Bakın. Aa, burası hızlanmıyor. Şu taraf hızlanıyor. Okey. Yani şunun şeyini şu taraftan almam lazım benim. Anladım. O zaman nasıl yaparız bunu? Buraya bir gearbox en basitinden. Tamam. Ve oldu. Bu kadar. Aynen öyle. Gearbox'ı küçükten mi başlatalım, büyükle başlatalım, daha hızlı dönme olasılığı olsun. Birazcık yerin içinde oldu ama yapacak bir şey yok. Tamam. Aslında bir tane de vertical yapıp üste çıkarabilirim direkt aslında. Yani deneyebilirim. Bir dakika. Denemem lazım onu bir. Vertical yapıp direkt üste çıkarırsam eğer işim daha kolaylaşır. Ya çünkü o alet inanılmaz güzel bir şey. Onunla hatta enerji, bu şeylerle enerji elde edebiliyoruz. Enerji elde edeceğimiz zaman bunları çok kullanacağız. Gearbox'lar da üzerimdeymiş zaten. Şimdi şu gearbox'la vertical, şunu bir vertical yap, tamam mı? Sonra şimdi bunu şuraya bağlanması lazım. O zaman önce bunu vertical yapma. Önce bunu bir şöyle şuraya doğru getir. Tamam mı? Aslında şu anda direkt oldu. Peki olmayan ne? Dur bakalım, şunu getirelim bir. Yukarıda olmaması, aslında aşağıda olması bizim için daha iyi bir noktada. Onda nasıl aşağı aktarabilirim? Şu şekilde aktarırım. Cogwheel ve tekrar cogwheel. En basitinden yani. Ve şu anda tamam. Bir çevirelim. Bir çevirelim, bir dönsün bakalım. Suyu aldı. Evet, bakın şimdi. Bakın buranın dönüş hızını görüyor musunuz? Bunu bu şekilde kullanacağız işte. Ama şu anda bu kadar hızlı dönmesine gerek yok. Şöyle falan yeterli. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Biz bu vertical'ı bu tarafa koymayacağız. Çünkü bu tarafa koyarsak biz bunu kullanamayız. Çakışır yani sürekli. Hiç gerek yok o yüzden ona. O yüzden biz bunu bu tarafa koymamız lazım. Şuraya bir tane büyük cogwheel. Tamam. Şuraya da vertical. Aynen öyle bağlandı. Çok güzel. Şimdi şuradan gearbox'la bunu çıkarıp şöyle shaft'la buraya aktarıp normal istediğimiz gibi kullanacağız. Burada şuradan mı içeri aktarsak? Bir taraftan içeri aktarmam lazım benim bunu. Nasıl aktarabilirim? Yine en basit cogwheel'larla aktarılabilir.
Üste ya da alta çıkarılabilir. Şöyle aktarıp şöyle de vertical'la yukarı doğru aktarabilirim aslında. Ya da chain'le. Chain daha mantıklı olur aslında ya. Ama chain'le aktarırsam bağlayamayabilirim. Dur bakayım bir aktaralım şunu şöyle. Bu tarafa gidiyor musun? Mesela bu tarafa gitmiyor da. Nasıl aktarılabilir? Şöyle yapılır. Nasıl yapılır? Şöyle yapılır. Şuraya bir tane daha cogwheel koyulup, tamam mı? Buradan şunun aşağısından cogwheel'la şuraya bağlanır. Şuradan çıkan da gearbox'a bu tarafa döndürülüp buraya bağlanır. Tamam, okey. Sistem, bu sistem bu. 10 gün. Valla ne sistem yaptım ha. Şunu şuradan şöyle alacağız. Dynek gibi bunu cogwheel'larla aşağı indirmeyi düşünüyorum. Şöyle şuraya iki tane cogwheel. Şöyle ve şöyle. Ve şuraya da şu. Tamam. Sistem bu. Valla güzel oldu ha. Hatta şuraya bile var ya, şuna bağlayabilirim belki. Şuradan şuna verip direkt arkaya iptal edersem burası da döner zaten. Neyse dur bakalım bir çalışsın da. Çalışsın. Sisteme bir bakalım bir önce. Bir çevirelim. Çalıştıralım. Cız sesi gelecek, ondan sonra olacak. Galiba oldu. Aynen. Şimdi bir tık şurayı hızlandırırsam gördüğünüz gibi evet. Bunun suyu şu anda taşıyor değil mi? Evet. Suyu şu anda taşıyor. Hatta bunun gücünü arttırabilebilirim biliyor musun? Boiler koyup gücünü arttırabilirim. Ama bu kadar hıza ihtiyacım yok zaten şimdi. Şu anda zaten var ya en çok kullandığım şu lavlı olan yer. O kadar çok işime yarıyor ki. Bir şeyleri pişirmek adına çok güzel bir şey. Güzel, burası da çalışıyor. Gayet güzel bir şekilde. Yani hatta sıcaklık ve şey yetersiz geliyor yani. Burası da artık son hızla çalışabiliyor. Şimdi bir de bir görevlerimize bakalım ya. Görevlerimizde ne oldu, ne bitti? Crate. Crate'den birçok şey almışız. Steam Engine. Ver ödülümü. Sonra Mechanical Crafter ver. Mechanical Belt ver. Engineer's Goggles ver. Sonra Misk'ten bir şeyler almışız. Bu ne lan? Wand yapmadım ki ben. Neyse verdi. Başka? Ha şunlar gelmiş. Ver bunu da. Sonra başka ne var? XP şeysi geldi. Onu da aldık. Storage'dan Storage Controller verdi. Şunu verdi. Bunları verdi. Bunlar neyse. Şuraya bir bakayım. Crash Wheel aldık. Güzel. Bir de Nether şeysine gittiğim için onu aldık. Ve şu an tamamız, evet. Birçok ödülü aldık. Üstüm başım ödüllerle doldu. Ender Drafter geldi. Bu çok iyi. Bunu kullanacağız ileride ama şimdi değil. Bundan yapacağız hatta. Black Lotus. Bu ne bilmiyorum. Ne işime yarıyor. Metal. Wild Sword. Ya bu hiçbir işe yaramıyor. Şu ne lan? Bu ne işe yarıyor? Etraftaki XP mi topluyor bu? Öyle bir mantık galiba. Çok büyük bir ihtimal öyledir yani. Diamond Pixel. Şunu yerine koyalım. Wand geldi. Güzel, Wand severim. Aa bu ne lan?
Block select. Aynen. Seçtim block select. Ne olacak şimdi? Seçtim. Bilmiyorum bunun ne olduğunu konusunda hiçbir fikrim yok. Random Storm Wafer. Bunu da bilmiyorum. Tamam. Ödüller bu kadar. Ama bitmedi bu bölüm. Son olarak yapmak istediğim bir şey var. <laughs> O bayağı bir tehlikeli aslında. Onu en sona bırakmamın bir şeysi var yani. Şimdi biliyorsunuz ki ben oyunun başından beri şu aletlerden alıyorum. Şunlardan. Bakayım başka var mı bunlardan? Başka da yok galiba. Şurada vardır belki. Burada da yok. Bunlar arılar getiriyor. Şimdi bunların olayı şuymuş. Bunlar yaratık çıkarıyormuş. Evet, böyle bir durum varmış. Yaratık çıkarıyormuş bu arkadaşlar. Yanıma birazcık da yiyecek alayım da geberip gitmeyelim. Yiyeceklerim şurada bir yerdeydi. Evet, şuradan biraz karpuz alsam yeterli. Şöyle base'den uzak bir alana şöyle küçük bir yer yapacağım. Ya bir noktada bunlar şey aslında. O Stoneblock'un klasik şeyleri vardır ya. Şans blokları. Şans blokları bunlar. Şans bloklarını da açmak istedim. Bakalım ne çıkacak. İçeriği bir ışıtalım. Evet. Şimdi bunu koyup şöyle kırdığımda abi koyun geldi. What? Bu ne lan? <laughs> Abi bir sürü koyun geldi lan. What? Neyse bir de şurayı koyalım bakalım. Buraya aynı şekil. Çok büyük yapmayayım. Ya da büyük yapayım. Belki büyük bir şey gelir. Evet, burayı da yaptım. Burayı da kırıyorum. Eyvah! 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 Wow! Kaç tane çıktı be? Kaç tane creeper çıktı lan? Gel gel. Hepiniz gelin de ölüverin hadi. Ha, bunlar niye geldi ya? Onları öyle öldüreceğim vallahi. Ne yapayım? Koyunları da kıracağım yani. İki tane koyun kalsa yeter sonuçta. Güzel, hiçbir koyuna vurmadım. Değil mi? Galiba bitti. Galiba bitti, evet bitmiş. Sizin ışıklarınızı niye söktüler yavrum evladım bunlar? Manyaklar ya, ışıkları da söktüler. Aa, güzel. Bunlar komple bu lan hepsi bunların. Çekilin çekilin. Bakın anlaşalım. Ben çıktıktan sonra kapıyı kapatacağım. Siz de kapıyı zorlamayacaksınız. Anlaştık mı? Heh. Tamam. Tabi ışık olmayınca yaratıklar dolar tabi. Ya siz sıkıntı değilsiniz. Siz gelin. Ya sen nesin ya? Salak. <laughs> Hiç teşekkür ederim. Creeper vallahi sen olmasa ölürdüm ha. Vallahi ölürdüm yani. Eyvallah. Kral ya. Beni kurtarmak için gelmiş. Burayı da ışıklandıralım. Geberip gideceğiz şimdi ya. Oha ne kadar. Niye bu kadar alandaki ışıkların hepsini kapatırsın ya abi? Yani sapık mısın oğlum sen? Koyunlar çok iyi oldu ya. Koyunlar var ya hakikaten 10 numara 5 yıldız yani. Demek ki böyle şeyler de çıkabiliyor. İyi şeyler de çıkabiliyor. Umarım şimdikinin iyi çıkması amacıyla diyelim. Ve bunda Sen nesin be? Bu ne be? Bu ne lan? Görünmüyorsunuz bile. Allah Allah. Garip. Değişik bir yaratıklar yani. Görünmeyen bir şey bana vuruyor şu anda. Rastgele öldürdüm yani. Görünmüyor ya. Görünmüyor, bir de vuruyor. İlginç. Bunu var ya bu kadar yakında bile yapmamak lazım aslında. Daha uzakta yapmak lazım. İyi bir sürü koyunumuz oldu. Yün derdimi çözdüm sonunda, sevindim yani. Son bir tane kaldı. Bunu da açıyorum. Ve gidiyorum. Eli balık çıktı lan. Vallahi balık çıktı. Tamam. Güzel ya, bunlar gelirse bunları biriktirip biriktirip bundan yapabiliyoruz muyuz? Heh. Compounding Change Cube. Aa, bundan yapabiliyormuşuz bak. Bir ara bundan var ya. Yapalım şöyle bayağı bir. Ne var ne yoksa bir çıkaralım. Yapabiliyormuşuz. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Artık bunu yaptık. Bir sonraki bölümde Crusher'ı da şuraya kurabilirim belki. Bakarız duruma göre. Bunlar dediğim gibi şunlarla otomatikleştirebiliyor. Tavuklarımız var. Bir sonraki bölümdeki tavuk işine gireriz. Tavuklarla maden elde etmeye. Koyunlarımız var. Güzel. Her neyse, kendine iyi bak. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm